Delikanlı gecelerini iyi bir iş bağlamak için gemiye ne yüklemesi gerektiğini...
Çiçek. Hadi babacığım yat bak kaç oldu saat. Arzu sen de ilgilen.
Tamam abi.
Daha erken baba.
Ama babacığım sen de her akşam her akşam. Olmaz, okul açıldı. Aslı sana 2 dakika bir gel, bir şey diyeceğim sana.
Hadi ama üzme babanı kızım. Hadi.
Şu bitsin yatarım babaanne.
Evet anne ya. Bırak da bu hikayeyi bitirelim. Sonra ben yatırırım söz.
Aslan olan be.
Canım.
Misafirin geldi.
Bu saatte ne misafir abi?
Şşt. Senin misafirin. Değil mi bak? Ben annemi idare ederim.
Pepi memnun kalmış. Kral ona Pepi neye
Senin planın bana gelmek miydi?
Benim planım her zaman sana gelmek.
Hatırlatırım ama bunu.
Hadi hadi. Abin ultimatom verdi. Geç kalmayacakmışız.
Sen bazı şeylere düşündüğümden de kolay alıştın ha. Tamam tamam geliyorum ben. Teo'nun geçmişini öğrenmiş. Ya babasının yaptıklarından sonra ağır geldi tabii. Güveni kırıldı herhalde.
Onlar çok geçmişte kaldı Aslı. Teo artık öyle biri değil.
Ya aynısını söyledim ben de. Ya sakinleşince düzelir onlar. Gül de zaten yanlış yaptığını anlar. Teo da niye söylememiş canım başından? Niye beklemiş ki yani bu kadar?
Ama bunlar öyle anlatması çok kolay şeyler değil Aslı.
Size de ders olsun Barış Bey. Bana bir an önce geçmişinizle ilgili tüm önemli ayrıntıları anlatın. Yoksa sonradan öğrenirsek ne oluyor görüyorsunuz.
En önemli ayrıntılar, öyle mi?
Ya işte en önemlileri neyse. Ama bak gözünü seveyim bunun içinde aşk meşk olmasın, benim geriliyorum yani.
İyi tamam. Bekle o zaman.
Ne bu?
Annem atkı olduğunu iddia ediyordu.
Atkı. Benziyor evet.
Hayatında ördüğü ilk ve son şey. Arkadaşlarımın anneleri örüyor diye o da özenmiş. Bir dergiden bakarak bunu örmüş bana. Bir ay hava attı.
Ne güzel. Uğraşmış işte. Çok tatlı bence.
Duygularını uçlarda yaşardı. Mesela bahçede sevdiği bir çiçek mi açtı? Bütün gün şarkılar, danslar.
Bir çiçek açtı diye.
Sadece çiçek açtı diye değil ki. Yağmur yağdı diye. İlk dişim düştü diye. Evin bahçesinde çocuk parkı kurdurdu.
Neden?
<laughs> Benimle salıncakta sallanabilsin diye.
Yok artık.
En yukarı hangimiz çıkacağız diye yarış yapıyorduk sürekli.
Çok eğlenceli bir insanmış.
7 yaşındayım. Hiç unutmuyorum. Ertesi gün okulum var, uyuyorum. Geldi beni bir panik uyandırdı. Ne oldu anne dedim. Kalk oğlum kar yağdı dedi. İlk kar yağmış. Ondan sonra sabaha kadar dışarıda kartopu oynamıştık. Sonrasında tabii bir hafta birlikte burnumuzu çekerek yattık. O zaman teyzem bakmıştı bize.
Peki babam? O oynamıyor muydu sizinle?
Yok. Babam eve ya çok geç gelirdi ya da her geldiğinde çok meşgul olurdu. Halletmesi gereken işler olurdu. Sevmezdi annemin bu coşkulu hallerini. Yorucu geliyordu ona.
Çok mu ciddi bir adamdı?
Çok. Güldüğünü neredeyse hiç hatırlamıyorum. Aşırı kontrollü. Mesafeli. Annem onun için fazla deli doluydu.
Anneni kaç yaşında kaybettin?
8. En son cenazede gördüm babamı. Bir daha da görmek istemedim zaten. Affedemedim anneme yaptıklarını.
Bizim bu Teo ile İzmir köfteye bir şey yapmamız lazım.
Ay, evet yapmamız lazım. Aslında benim bir fikrim var ama...
Hı.
Senin yarın öğlene kadar duruşman yok değil mi?
Ajandan mı takip ediliyor acaba?
Ha yok ya. Şirin konuşurken duymuştum. Ben niye ajandanı takip edeyim canım senin? Hı.
İyi, neymiş planın anlat.
Heh, şöyle yapıyoruz. Şimdi.